Herkese merhaba. Öğretmen olmak isteyen on binlerce hatta yüz binlerce adayın dikkatine. Oyunun kuralları, bildiğiniz her şey tamamen değişti. Artık yepyeni bir dönem başlıyor. Kemerlerinizi sıkı bağlayın çünkü şimdi Milli Eğitim Akademisi ve yeni atama sisteminin bütün o karmaşık şifrelerini teker teker hep birlikte çözeceğiz. Hazırsanız haydi başlayalım. Öğretmenlik hayaliniz bir anda kendinizi içinde bulduğunuz bir arenaya mı dönüştü? Yani öyle hissediyor olmanız çok normal. Bu yepyeni sınavlar, belirsizlikler, sanki her adım bir mücadele, her sınav bir gladyatör dövüşü gibi, değil mi? Ama bakın, hiç endişelenmeyin. Bu arenada ne yapmanız gerektiğini anlamak için buradayız, bu yolculukta yalnız değilsiniz. Evet, o bildiğiniz, alıştığınız sistem artık yok, bitti. O kurallar var ya, sanki bir kağıt gibi buruşturulup çöp sepetine atıldı. Artık masada tek bir gerçek var. yedi bin beş yüz yirmi sekiz sayılı kanun. Her şey ama her şey bu kanunla sil baştan yazılıyor. Öğretmenliğe giden yolun haritası tamamen değişti. Peki bu yeni sistemin tam merkezinde, kalbinde ne var? İşte o meşhur Milli Eğitim Akademisi. Düşünün ki burası o bahsettiğimiz arenanın ta kendisi. Bütün adayların mesleğe başlamadan önce ben bu işi yapabilirim demek için kendilerini kanıtlamak zorunda oldukları yer. Hem teorik hem pratik eğitimlerle dolu zorlu bir parkur. Güzel. Peki bu arenaya nasıl gireceğiz? Yani o kapıdan içeri adım atmak için ne yapmak lazım? İşte şimdi o kapıda bizi bekleyen ilk büyük engele, yani akademiye giriş sınavlarının şifrelerine yakından bakıyoruz. Ve belki de en büyük, en köklü değişiklik tam da burada. Yıllardır hayatımızın merkezinde olan o K P S S puanı ve tabii ki o bitmek bilmeyen tartışmalara neden olan sözlü mülakat sistemi artık ikisi de tarih oldu. Unutun gitsin. Akademiye girmek için artık tamamen sıfırdan yepyeni bir sistem var. Akademinin o devasa kapılarını açmak için artık iki tane anahtarınız olmak zorunda. Birincisi A G S, yani Akademi Giriş Sınavı. Bu sınav sizin genel kültürünüzü, genel yeteneğinizi ölçecek. İkinci anahtar ise zaten aşina olduğunuz Ö A B T, yani Öğretmenlik Alan Bilgisi Testi. Burada da ben kendi alanıma ne kadar hakimim sorusunun cevabını vereceksiniz. Şimdi biraz rakamlara bakalım çünkü işin mantığı burada gizli. A G S'de durum şu, seksen soru yüz on dakika. Yani genel kültür ve yetenekten oluşan geniş bir yelpazede hızlı düşünmeniz, zamanı iyi yönetmeniz gerekiyor. Ö A B T'ye gelince burada kendi alanınızdasınız. elli soru için branşınıza göre yetmiş ila doksan dakikanız var. Burada da derinlemesine bilgi ve uzmanlık ön planda. Yani anlayacağınız iki sınavın stratejisi birbirinden tamamen farklı. Ve işte her şeyin düğümlendiği o sihirli formül. Aslında oldukça basit. A G S'den aldığınız puanın tam yüzde ellisi artı Ö A B T'den aldığınız puanın yüzde ellisi. Bu ikisi toplanıyor ve sizin akademiye giriş puanınız ortaya çıkıyor. Bu kadar. Bu puan arenanın kapısından kimin gireceğini, kimin giremeyeceğini belirleyen tek şey olacak. Harika. Sınavlara geçtiniz, o zorlu kapıdan içeri girdiniz. Tebrikler. Ama asıl mücadele aslında şimdi başlıyor. Peki akademinin içinde o on iki ay boyunca sizi neler bekliyor? Gelin hep birlikte bakalım.
Bakın, bu eğitim tam bir yıl, yani on iki ay sürecek. Ve en önemli altı çizilmesi gereken kural şu. Tamamen yüz yüze. Öyle uzaktan eğitim falan yok. Her biri on ila on dört hafta arası süren dört dönemlik, gerçekten nefes aldırmayan yoğun bir programdan bahsediyoruz. Bahaneye yer yok. Bu süreç sizden tam zamanlı bir adanmışlık bekliyor. Tabii bu kadar yoğun bir süreçte geçim ne olacak diye düşünebilirsiniz. Devlet burada bir destek sağlıyor. Aday öğretmenlere her ay bugünün rakamlarıyla konuşursak yaklaşık yirmi üç bin üç yüz on liralık bir ödeme yapılacak. Ve işin en güzel tarafı ne biliyor musunuz? Bu paradan sadece damga vergisi kesilecek. Başka hiçbir kesinti yok. Yani cebe giren net bir destek. Sadece para da değil, hayatınızı kolaylaştıracak başka güzel haberler de var. Mesela askerlik durumu ne olacak? Akademi boyunca tecilli sayılıyorsunuz. Peki ya sağlık? Hem siz hem de bakmakla yükümlü olduğunuz aileniz primlerini bakanlığın ödediği genel sağlık sigortasından faydalanıyor. Eğitim ücreti var mı diye sorarsanız, hayır, akademi eğitimi için cebinizden tek bir kuruş bile çıkmıyor. Ve şimdi geldik en can alıcı, en kritik bölüme. O bir yıllık eğitimin sonuna. Yani kaderinizin belirleneceği o yüksek riskli değerlendirme sürecine, hüküm gününe. Başarılı sayılmak için iki ayrı barajı aşmanız lazım. Birincisi, teorik dersler. Bu derslerin sınavlarından ortalamanızın en az altmış olması gerekiyor. Ama asıl mesele, sistemin en çok önem verdiği yer burası değil. Asıl olay pratik değerlendirmelerde. Yani sizin sınıftaki öğretmenlik performansınızda. Oradan da en az yetmiş ortalama almanız şart. Kısacası teori tamam ama uygulama kır. İşte bu tablo aslında tüm sistemin felsefesini özetliyor. Mesele sadece ne bildiğiniz değil, bildiğinizi nasıl öğrettiğiniz. Bakın, atama puanınız hesaplanırken teorik derslerin ağırlığı yüzde kırk ama pratik derslerin, yani sınıf içi performansınızın ağırlığı tam yüzde altmış. Yani sistem size diyor ki ne kadar iyi bir uygulamacısın, göster bakalım. Geleceğinizi belirleyecek olan şey tam olarak bu. Ve bu konuda kanun o kadar net, o kadar keskin ki affı yok. Ekranda gördüğünüz kanunun onuncu maddesinden doğrudan bir alıntı. Uygulamalı derslerde başarısız olanların akademiyle ilişki kesilir. Bu kadar. Telafisi yok, ikinci bir şans yok. Pratikten kalırsanız oyun biter. Sistemin en acımasız kuralı bu olabilir. Ama elenmek için tek sebep pratikten kalmak değil. Kanunun on birinci ve on ikinci maddeleri de gayet açık. Birincisi, akademik sebepler. Yani telati sınavına rağmen teorik bir dersten kalırsanız ilişkiniz kesiliyor. İkincisi, idari sebepler. Güvenlik soruşturmanız olumsuz çıkarsa ya da bir disiplin suçu işlerseniz yine yolun sonu. Ve üçüncüsü, devamsızlık. altı günden fazla mazeretsiz devamsızlık yaparsanız yine akademiye veda ediyorsunuz. Kurallar çok net. Peki, bütün bu zorlu aşamaları, bütün bu sınavları başarıyla geçen o gladyatörleri, yani sizlerin ne bekliyor? Gelin şimdi de akademiden mezun olduktan sonraki o tatlı kariyer yolculuğuna bir göz atalım.
Bundan sonrası aslında çok net bir yol haritası. Akademiyi bitirdiniz mi? Tamamdır. Anında sözleşmeli öğretmen olarak atanıyorsunuz. Atandığınız okulda tam üç yıl görev yapıyorsunuz ve bu üç yılın sonunda o herkesin beklediği an geliyor, kadroya geçme hakkını kazanıyorsunuz. Ama şunu sakın unutmayın, akademideki başarınız kariyerinizin ilk adımını doğrudan etkiliyor. O hesaplanan atama puanınız ne kadar yüksekse ilk görev yerinizi seçerken o kadar şanslı olursunuz. Yüksek puan, daha iyi okul seçenekleri demek, yani akademideki her bir puanın bir karşılığı var. Ve evet, o üç yıl kuralı. Bu kural çok katı. Atandığınız yerde tam üç yıl çakılı görev yapma zorunluluğunuz var. Tabii ki can güvenliği ya da sağlık gibi çok istisnai durumlar hariç. Bu üç yıl dolmadan tayin istemek, yer değiştirmek gibi bir şansınız yok. Bu da bir nevi göreve bağlılığınızın bir testi gibi düşünülebilir.
Ve geldik o milyon dolarlık soruya. Peki bu kadar zorlu, bu kadar rekabetçi, eleme odaklı bir sistem, öğretmenlik mesleğinin kalitesini gerçekten arttıracak, mesleği daha saygın bir hale mi getirecek? Yoksa nitelikli iyi adayları daha en başından yorup meslekten soğutan bir duvara mı dönüşecek? İşte bu sorunun cevabını sanırım hep birlikte zamanla göreceğiz. Sizin bu konudaki düşünceleriniz ne? Yorumlarda buluşalım.